Merhaba dostlar, bir Blood of Steel videosuyla daha beraberiz. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bu abonelikler size çekilişler, giveaway'ler olarak geri dönecek ileride. Zaten yetiştirebilirsem bayramda bir tane çekiliş yapmayı planlıyorum. LoL'de kostüm çekilişi olacak. Kostüm hediye edeceğim. Bakalım, hesabı yetiştirmeye çalışıyoruz. 32 level olması lazım. Yetiştirebilirsek olacak. Hemen böyle şunlara bir bakalım. Başka bir şeyimiz yok. Devam edelim. Bir CH battle yapalım. Hanzo'muzla. Hanzo'muz seviye 4 olmuş. Başlatamadım. Oğlum şunu seç işte.
お前は死ぬだろ
Omae wa shinidaru.
う。お前は死ぬだろう。お前は死ぬだろ
Oy bu neymiş? Oy abi bundan almak lazım aslında da yok işte bizde para.
う。我 は暗闇に紛れる。
Bu ne?
死ぬ覚悟はできたか。
Bunlar konuşmalar konuşmalar ya.
お前は死ぬだろう。
Nereden alabiliyoruz mu ya? Scarlet Oni Chest diyor. Trophy Chest. Legion vardan. Ha, bakayım nasılmış. Neyse oyun bulduk.
The blue buttons below the map are the deploy points you can choose.
Renk maçlar açıldıktan sonra bir şeyler alacağız.
Select one and click it.
Sonunda saldırıya geçiyoruz. Sonunda. Abi ilk bir Sezar'la saldıracağız, tamam mı? İlk Sezar'la şu taraftan gireceğiz. Sonra bir yeri açtıktan sonra şey alacağız. Hanzo'yu alacağız. Çünkü ilk başta okçular oluyor ya, okçular ağzına sıçıyor Hanzo'nun askerlerin, o sıkıntı. Yaklaşamıyoruz adamlara yani. Beni birisi aramış beni. Ben duymamışım. Kim olduğunu bilmiyorum.
Our battering ram is advancing.
Shields up.
Our left siege tower is advancing. Our right siege tower is advancing.
Gidelim abi yavaş yavaş.
Throw javelins. Form testudo.
Hemen başlayalım. Şunu bir indirebilirsek. Çok da canı kalmamıştır artık be. Evet. Gelsin abi şöyle indir hemen.
Our right siege tower is advancing.
Hadi.
Misfortune befalls on you like a shower of arrows.
Çıkın abi buraya.
You have nowhere to hide.
Devam abi. İlk saldıran biz olduk. Ve şeyimizi de dolduralım. B'yi direkt alalım abi.
Our right siege tower, left siege tower is advancing. Our battering ram is advancing. Double kill!
死在我剑下也是一种。
死在我剑下也是一种。
Our battering ram is attacking the gates. Our right siege tower has reached the wall. Our battering ram is attacking the gates. Our battering ram is attacking the gates. Our battering ram is attacking the gates. Our left siege tower is advancing. Double kill! Our left siege tower has reached the battering ram is attacking the gates.
Shower have nowhere to hide.
Evet, devam.
Our battering ram is attacking the gates.
Throw nothing.
Our battering ram is attacking the gates. Our battering ram is attacking the gates. Our battering ram is advancing.
死在我剑下也是一种。
Evet, açtık burayı. Açtık. Bu kadar. Gelin abi. Toplaşın buraya. Ben B'yi alacağım.
Pentakill!
Follow me.
Triple kill!
Our battering ram is removing the obstacles. Our battering ram is advancing.
Şekil yapma lan bana. Az önce şekil yapıyordun. Ne oldu? Ağzını sıçtım. Arkadan okçular geliyor. Okçular gelmese ağzını sıçarım senin. Gidelim. Yukarıya yeri. Dövüyorlar bizi.
We are capturing an objective. We are capturing an objective.
Hemen abi toplaşın. Toplaşın. Güzel. Gelin abi buraya.
We are capturing an objective.
Bizimkiler sonunda geliyor.
We are capturing an objective.
Nerede abla bizim abla?
Triple kill!
Güzel.
Misfortune befalls on you like a shower of arrows.
Bu da burada dursun.
You have nowhere to hide.
We are capturing an objective.
Güzel. B'yi de alalım artık.
We are capturing an objective.
O köşede ne yapıyorsa o. Şurayı alalım.
We are capturing an objective.
Burayı alalım. Şu köşede birisi bekliyor bak, onu gördüm.
We've taken an objective. We are capturing an objective. We are capturing an objective.
Buradan direkt yukarı çıkış varmış. Onu görmedim ben hiç.
We are capturing an objective.
Form testudo.
We are capturing an objective.
Throw weapons.
Quadra kill!
Misfortune befalls on you like a shower of arrows.
We are capturing an objective.
Yok oldular.
Have nowhere to hide.
Harbiden yok oldular ama ya. Şurayı bir alalım artık.
Our battering ram is advancing. Capturing an objective.
İşi kapat. Abi onu öldürme işte.
We've taken an objective.
Niye öldürüyorsun ki onu? Niye yani?
Our battering ram is attacking the gates.
Şuradan devam o zaman.
Our battering ram is attacking the gates. Our battering ram is attacking the gates.
Evet, yok edin.
Our battering ram is attacking the gates. Our battering ram is attacking the gates.
Bunlar bot herhalde ya. Böyle de duramazsın abi.
Our battering ram is attacking the gates.
Toplanın abi. 40. Siz arkadan gelirsiniz.
Our battering ram is attacking the gates.
Bu ne abi?
Our battering ram is advancing.
Şunu bir açayım ben.
Pentakill!
Evet. Aç abi. Güzel. Tamamız. Bitirelim hadi. Zaten bütün ordu buradan gelmiş. Şuraya bak. <laughs> 6 kişinin 4'ü burada.
We are capturing the enemy base.
Şuraya alalım, bitirelim ya.
We are capturing the enemy base.
Ya da yardıma gidelim ya.
We are capturing the enemy base.
We are capturing the enemy base. We are capturing the enemy base.
Misfortune that falls on you like a shower of arrows. You have nowhere to hide.
We are capturing the enemy base.
Puan kasalım biraz bu taraftan.
We are capturing the enemy base. We are capturing the enemy base.
Nerede o isimli olan? Şurada.
We are capturing the enemy base.
Güzel.
We are capturing the enemy base.
Gidebiliriz. Bitti zaten. Bu kadar.
We are capturing the enemy base.
Bu kadar. Şurayı da bitirelim.
Follow me.
Düşman ordusu yok zaten.
We are capturing the enemy base.
Gelin saldırın. Saldırana kadar biter zaten burası. Bitti. Harbiden kısa sürdü ha. Double King. Double King'in olayı neymiş ya? Allah Allah. Yalnız. Sadece şu adam geçmiş ha. 6 kişi öldürmüşüz. Güzel savaştık ama. Hiç ölmedik ki. Ölünce dönecektim ben. Ölürüz diye düşündüm. Ölemedik. Bu ne? Ok. Bir tane de normal atalım. Sonra da bölümü sonlandıralım. Questlerimizde neler varmış? Bunları almayı unutmayalım. Bu neymiş ya? Bir şeyler geldi ama haberim yok ne olduğundan. Şunu bir açalım. Abi abi ok gelip duruyor ya. Tamam, 1500'ümüzü alalım.
Geri dönelim. Store'a neden girdiysem ben. Girmeyecektim buraya ya. Yok. Yenmesi bile uzun sürüyor arkadaş. Bir tane versus yapacaktık. Hattori'nin de level'ını kasalım. Bu arkadaş da bayağı kastı ama.
Wherever the sun shines is my land.
Öf. Yok abi şu. Öf.
Wherever the sun shines is my land.
Bu iyiymiş bak ha.
Wherever the sun shines is my land.
Ay bu ne be? Oğlum Spartalı bu ama ya.
Only the winner can follow one's inclination. Wherever the sun shines is my land.
Bunu alabiliyor muyuz? Ne bu abi? Ha. Shards of Page of Hero. Bizde ne kadar var acaba? Hiç göremiyoruz da o sıkıntı.
The blue buttons below the map are the deploy points you can choose.
Neyse başladı oyun.
Select one and click it.
Abi ben C tarafına gideceğim. C'de ölüme gitmeyi planlıyorum Hanzo'cumla. Hanzo'cumla. iki tane Hanzo. İki Hanzo aslında ortadan yarabiliriz ha. İki Hanzo yan yana ortadan. Hanzo. Hanzo seni takip edeceğim oğlum. Rütbesi olan yok. Ha bir tane adam vardı can basa basa ilerliyordu. O çok iyiydi ya. Onu alabilirsem onu da alacağım. Can basıyor abi adam. Az da olsa basıyorsun yani sonuç olarak.
The enemies are here, and they are just a bunch of mobs.
Hanzo nerede?
Let's crush them!
Hanzo, Hanzo, Hanzo yok. Değiştirmiş herhalde. Neyse. Bak, full okçu geldi buraya daha.
We are capturing an objective. The enemy is capturing an objective. We've taken an objective.
手裏剣。
We are capturing an objective. The enemy is capturing an objective.
Ay, yok ettim. Yok ettim.
We have lost an objective.
Yok ettim abi. Şuraya alalım.
We've taken an objective. We've taken an objective.
Tamamdır. Abi 24'te 24'üz. Hiç ölen yok. Çok iyi. Bir tanesi yaralı sadece. Abi diğer taraftan mı geliyorlar? Diğer taraftan geliyorlar. Gidelim abi şunlara. Şurikenler açık olaydı iyiydi.
The enemy is losing! Brothers, keep the pressure on! And let's double kill!
Yakaladılar ki adamı.
死ぬだろ
Güzel. Yukarıda savaş var. Ben A'yı almaya gidiyorum abi. Bu arkadaş da boş boş takılıyor işte.
The enemy is capturing an objective. We've taken an enemy objective.
Güzel.
We have lost an objective.
Orada bir şeyler oluyor ama. Bizimkileri yok ediyorlar orada.
う。隠密行動だ。手裏剣。
O ne? Ben nereden yiyorum ya bire?
Tek başımayım şu an ha. Bitti. Sadece okçuları kaldı orada.
お前は攻撃は最大の防御なり。
Ben aldım herhalde. Ya inşallah ben almışımdır. Başka bir şey diyemeyeceğim çünkü. Bakayım, Slayer King aldık. Buradan bir bizim diğer Hattori ne yapmış abi? Diğer Hattori bizden biraz geride. De o çok kill almış. Biz puan aldık. Aa, şu atlı adam neden bu kadar fazla puan almış? Ha, şu atları falan kullanmayı öğrenmek lazım. Atları kullanmayı öğrenmek lazım. Önemli o. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.